Ege Üniversitesi Televizyonu Arkeolojik İzler programına hoş geldiniz. Bu hafta arkeolojinin alt disiplinlerinden birinden, dijital arkeoloji alanından modelleme uzmanı Halis Öztürk'le beraberiz. Halis Bey, hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk.
Bu hafta eğlenceli bir konu konuşacağız. Görüntüler konuşacağız, modelleme konuşacağız. Aslında sizle beraber daha önce projelerde de çalıştığım için yeteneğinizi de neler yapabildiğinizi de biliyorum.
Teşekkür ederim.
O yüzden programa geldiğiniz için de teşekkür etmek istiyorum başlarken.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Halis Bey, modelleme diyoruz. Aslında birçok şey için modelleme kelimesi kullanılıyor ama 3D modelleme, yani bir program aracılığıyla bir nesneyi dijital ortama geçirme gibi belki algılayabiliyoruz ama hala dünya bu işi yapsa da Türkiye'de yeni yeni gelişen bir iş gibi görünüyor.
Evet. Evet.
Siz bir de bunu arkeoloji tarafından girdiniz ama ben biraz daha geriden başlayarak sormak istiyorum. 3D modelleme nedir? Yani nasıl yapılır? Hangi programla yapılır? Ne kadar sürede öğrenilir?
Evet.
Temel bir bilgi alalım önce.
Az önce söylediğiniz gibi aslında çevremizde var olan tüm nesnelerin, yapıların, her şeyin dijital ortama aktarılması, üç boyutlu ortama aktarılması. Biz bunu masaüstü yayıncılıkta çeşitli programlar kullanarak o programların yetenekleri doğrultusunda modelleri yeniden, nesneleri yeniden modellemiş oluyoruz. Yeniden ortaya çıkartmış oluyoruz. Çok çeşitli alanları var. İşte karakter modelleme, katı modelleme, pardon, organik modelleme ya da katı modelleme gibi farklı alanları var. Biz şu ana kadar işin daha çok katı model tarafındayız.
Ne demektir katı model?
Daha çok mimari yapılar, dekoratif objeler gibi diyebileceğimiz modeller. Hani organik modellemelerde canlıları kastederek söylüyoruz genelde. Türkiye'de aslında üç boyutlu modelleme işi uzun yıllardır var. Fakat bu daha çok mimari modellemeler üstünden, genel piyasa anlamında söylüyorum, mimari modellemeler üzerinden yürüyor. O da daha çok dekoratif amaçlı ürünlerin ortaya çıkartılması için. Fakat son yıllarda biz de özellikle 2018 yılında Girmiş olduğum araya müzecilik sayesinde arkeolojik modellemeler kısmına kaymış olduk bu anlamda. Deniz Arkan'la beraber çalışmıştık zamanında. Hasankeyf Müzesi için bazı ürünler modelledik, yapılar tasarladık. Ve daha sonra modelleme kısmını bu mimari işlerden çıkartıp arkeoloji alanına kaydırmaya karar verdik.
Ben orada keseceğim. Arkeolojiye girmeden önce merak ettiğim bir şey var. Halis Bey, nasıl başladınız? Yani bir gün bir televizyon programında mı gördünüz veya o serüveniniz, öğrenme serüveniniz nasıl oldu? Çünkü kaç yıldır modelleme yapıyorsunuz?
20 sene kadar oldu ben 3 boyutlu modellemeye başlayalı. Tabii o zaman birçok modelci gibi, ya bugün de öyle olduğunu düşünüyorum, oyun yapma hevesiyle <laughs> başlamıştım aslında. Fakat hani oturur oturmaz oyun yapamayacağımı anlayınca bir disipline soktum kendimi. Kendimi geliştirerek çeşitli kaynaklar, tabii o zaman 99-2000'li yıllarda kaynak erişimi çok zordu. Kendimi o disiplin içerisinde tekrar tekrar eğiterek 20 senedir bu işi sürdürür hale geldim.
Kendi kendinize öğrendiniz.
Tabii kendi kendime öğrendim.
Nasıl peki? YouTube'da videosu yok, işte daha model Türkiye bilmiyor. Nasıl?
Ya o zamanın şartlarında dediğim gibi böyle kaynaklar çok yoktu. Aynı kitabı 4 defa bitirmiştim. Yani modelleme üzerine eğitim veren bir kitap vardı.
Türkçe bir kaynak var mı?
Türkçe kaynaktı bu. Zaten tek kaynaktı. Şu an adını hatırlamıyorum ama onu 4 defa tekrar işleye işleye en azından bir arayüzüne hakim oldum. Tabii zaman içerisinde kaynaklar çoğaldı vesaire. Kendimizi de geliştirdik.
Bu geliştirme kısmına da değinmek istiyorum. Yani şimdi biz bir programı öğreniyoruz ama program devamlı işte kendini update ediyor.
Evet.
İşte yeni özellikler ekleniyor.
Hı hı.
İşte bazen arayüzü değişebiliyor. Ona nasıl uyum sağladınız 20 yılda? Çünkü çok uzun bir süre bu.
En önemli şey en az bir programda ustalaşmak. Birçok program kullanıyorum. Fakat bunların bir tanesinde çok daha iyiyim. Çünkü sürekli farklı platformları kullanmak insanı dağıtıyor. O enerjisini doğru yere aktaramıyor. Tek bir program üzerinde yoğunlaşıp ihtiyacınız olduğu zaman diğer programlardan faydalanmak çok daha sağlıklı oluyor. Ama süreç içerisinde ister istemez buna uyum sağlıyorsunuz. Yeter ki siz yapmak istediğiniz şeyi bilin ve sonuçlarının ne olabileceğini öngörerek hareket etmeye çalışın. Doğal olarak süreç sizi o programın tüm yeteneklerine haiz olmanızı sağlıyor zaten. Ama ben şunu biliyorum, bu işe ilk başladığım zamanlar aralıksız 12-13 saat makinenin başında oturup Bu programı öğreneceğim diye uğraştığım günleri hatırlıyorum. Ama bugün tabii her şey çok daha kolay.
Peki satır arasında bir şey söylediniz. Program yetenekleri dediniz.
Evet.
Bizim için hani 3D program sadece 3D yapan program gibi, yani bütün programlar aynı şeyi yapar gibi.
Evet. Evet.
Ne demek istediniz?
Doğru. Yani birçok üç boyutlu yazılım programıyla her şeyi yapabilirsiniz. Ancak kimi programlar katı modelleme için daha elverişli araçlara sahip. Kimi programlar organik modelleme için daha uygun araçlara sahip. O program, yani hangi programa ihtiyacınız olduğunu baştan kestirmeniz lazım. Biz daha çok katı modelleme tarafıyla uğraştığımız için ona uygun yazılımlar kullanıyoruz. Bununla ilgili değişik sculpt programları dediğimiz ZBrush gibi programlar kullanıyoruz. Yani yüzeyleri düzeltme ya da değişik ahrazlar oluşturma, kırıklar, çökükler oluşturma için. Birkaç programı kullanıyoruz ama daha çok kullandığımız 3D Max yazılımı var. Onun üzerinden devam ediyoruz. Dediğim gibi onlarca üç boyutlu yazılım programı var. Sektöre hakim olanlar zaten kendilerini gösteriyorlar. Bu programlardan en az bir tanesiyle çok iyi haşır neşir olmak gerekiyor.
Tabii siz piyasadan da gelen biri olduğunuz için, yani İstanbul piyasasını da biliyorsunuz, reklam dünyasını da biraz biliyorsunuz.
Evet.
İçeriden geldiniz İzmir'e ve evet bir aile babasıyken bir şirkete girdiniz ve arkeoloji geldi bu sefer önünüze.
Evet.
Biz beraber çalışırken zor bir işti. Ben ne demek istediğinizi çok iyi anlıyordum aslında, sonra anladım daha doğrusu. Çünkü yarım yamalak yapılar, planları yok.
Evet.
İşte ne olacak, ne bitecek? Aslında Hasankeyf'e gelmeden önce şu an yaptığınız model bu programın olduğu saatlerde Rusya'da işte Moskova yakınlarında bir şehirde gösteriliyor.
Evet.
Savaş alanı arkeolojisi ile ilgili bir sempozyumda. Malazgirt projesi diyeceğim.
Evet.
Çünkü bu projede hem yurt dışına tanıtma açısından da sizin modelleriniz, sizin yaptığınız çalışmalar çok örnek çalışmalar olarak seçildi.
Evet.
Hem ulusal medyada, şimdi de uluslararası medyada gösterilmeye başlandı.
Evet.
Malazgirt nasıl oldu? Ne yapıyorsunuz orada?
Malazgirt'te öncelikli olarak şu an bir kısmı ortada olan surların modellenmesi üzerine bir görüşmemiz olmuştu. Elimize bazı planlar geldi. Bu planlar doğrultusunda biz bu kaleyi modellemeye başladık, Malazgirt Kalesi'ni. Fakat baktık bazı problemler var bu planlarla ilgili. Ve proje ekibiyle görüşerek, Adnan Çevik hocamızla da görüşerek yerinde inceleme ihtiyacı duyduk. Ve surları yerinde tekrar tespit ederek ölçüleri vesaire bunları hatta planlarda var olmayan bazı burçları, duvar yapılarını da bizzat tespit ederek kalenin o dönemki halini ortaya çıkartmış olduk.
İşte tam da dijital arkeoloji bu. Çünkü Hasankeyf'te de bunu yapmıştınız.
Tam dijital arkeoloji. Evet. Evet, evet.
Köprüde. Sizin bir işleviniz de bence çok önemli bir durum var. Mimariden geldiğiniz için bir binanın, bir yapının özellikle işte statiğini iyi biliyorsunuz, duvarın nereden geçmesi gerektiğini iyi biliyorsunuz ve özellikle arkeolojideki rekonstrüksiyonda, yani yeniden bir yaparken, önerirken plan önerileriniz oluyor.
Evet. Evet.
Kafanıza yatmayan bir şey olduğunda da gidip yerinde tespit edip ne olması gerektiğiyle ilgili çalışmalar yapıyorsunuz.
Evet, evet. Çünkü bu çok önemli. Şöyle, biz sürekli nihai veriler üzerinden veri üreten bir pozisyondayız. Üç boyut modelciler olarak. Fakat şu an arkeoloji alanında iş yaptığımız için bu verilerin nihai olması çok mümkün olmuyor. Yani final veriler elimizde olmuyor. Bunu bizzat yerinde görüp, kendimiz değerlendirip, kendi yeteneklerimize bu verileri nasıl uyarlayacağımızı ölçüp tartıp o işe girişmemiz gerekiyor. Yoksa bir fotoğraftan, bir plandan bakarak o yeri modellemek çok doğru sonuçlar vermeyebiliyor. Bunu Hasankeyf'te görmüştük. Yani yaşadım özellikle. Tekrar teşekkür ederim. Deniz Arkan'la çalışma fırsatım oldu Araya Müzecilik'te.
Kesinlikle.
Şöyle o köprüyü modellerken bazı ölçüler konusu, tutarlılıklar konusunda inceleme yapmamız gerekti ve ben oraya gittiğim zaman Batman'da, Hasankeyf'te gerçekten başka bir şekilde çalışmamız gerektiğini fark ettim. Malazgirt surlarında aynı şekilde. Diğer çalıştığımız, yani şu an ismini sayamayacağım kadar çok projede yer aldık ve hemen hepsinde yerinde görmek ve değerlendirmek çok daha artı sonuçlar, çok daha doğruya yakın sonuçlar çıkartıyor.
Sizi tanıdığım için biliyorum. Aslında tek başınıza çalışmıyorsunuz.
Evet.
Yani modellemelerde evet oradaki art designer sizsiniz. Evet, işi siz kontrol ediyorsunuz ama hep bir ekiple çalışıyorsunuz.
Evet.
Ekibinize bazen ufak revizeler ihtiyaca göre oluyor ama başarının altında her başarılı erkeğin arkasında bir kadın oluyor.
Mutlaka.
Buradan da Malazgirt'in önemli hem kurumsal kimliğini hem illüstrasyonlarını oluştururken hem de size belki birinci kaynak olarak Sayın Aslı Öztürk var.
Evet.
O bu işin sanatına bakıyor.
Evet.
İşte Uğur Erol bu işin tarihine bakıyor. Arda Ürün bu işin haritasına bakıyor.
Evet. Evet.
Birçok isim var altınızda, size veri üretmeye çalışıyor.
Evet.
Buradan şuraya geleceğim.
Evet.
Surlar sadece boş bir alana yapmadınız. Bir de coğrafyayı modellediniz.
Evet.
Bu nasıl oldu?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Tam dediğiniz gibi bir ekip işi. Her şeyi tek başına yapmak zaten mümkün değil. Bu konuda sanat yönetmenliğimizi yapan Aslı Öztürk'e de çok teşekkür ediyorum. İşin tüm süreci boyunca hem bizi yönlendiriyor, sunum nitelikleri, kamera açılarımız vesaire sürekli kendisi yönlendiriyor bizi. Coğrafyaya gelirsek, yine dediğim gibi bu planlar konusunda bazı problemler olduğunu fark edince Malazgirt'e gittik ve orada kalenin planlarda öngörülen yerler, yüksekliklerde olamayacağını fark ettik. Daha sonra Arda Ürün arkadaşımızdan da yardım alarak haritacı arkadaşımız.
Bir isim söylemezsem çok ayıp olur çünkü Ardör'ün hocası aslında bize ilham veren Sayın Doktor İskender Dölek de coğrafyacımız olarak hem drone çekimleriyle sizi yönlendirdi.
Mutlaka tabii ki. Evet, tabii ki. Onların yardımıyla bu coğrafyanın verilerine ulaştık. Yüksek çözünürlüklü DEM haritalarını elde ettik. Bu DEM haritaları yaklaşık 160 kilometre karelik bir savaş alanı öngörüyorduk ama biz daha fazlasını yaptık. Sanırım 2000 metrekare civar, 200 kilometre kare civarında bir alan üzerinde çalışma yaptık.
Korkunç bir rakam. Mesela bu Max'te buna imkan veriyor mu? Mesela
Limitleri var tabii ki her programın, fakat başka programlarla olayı manipüle ederek coğrafi bilgi sistemlerinden faydalanarak bu DEM haritalarını bir programda modelleme işini başka bir programda, örneğin Unreal Engine kullandık biz bu coğrafyayı oluştururken, çünkü daha büyük bir alanı işlememize imkan sağlıyor.
evet.
Burada ürettiğimiz veriyi başka bir programa aldık. O program üzerinde de gerekli sekansları ürettik. Kamera hareketlerimiz vesaire. Yani kompozit bir iş. Birçok programın, birçok yapının bir arada işlemesi gereken bir iş üretmiş olduk burada.
Ben şimdi iş listenize baktığımda aslında çok sayıda konuşacağımız konu var. Çünkü işte Cahit Sıtkı Müzesi'nden tutun da Cizre İçkale'den çıkın yine Area'yla yaptığınız, işte Başurhöyük bir tarafta, işte şu an yaptığınız işte Juliapolis başka bir tarafta, birçok aslında iş var.
Evet. Evet.
Hasankeyf'e de ufak bir gelip oradan Başur'a geçmek istiyorum. Hasankeyf işte çok konuşulan bir alandı. Sular altında kalacaktı ve biraz da stresli bir iştir bu. Yani çünkü bir deadline'la hep çalışıyorsunuz.
Evet. Evet.
Her iş için öyle. Bu sefer daha zor bir coğrafya, Malazgirt gibi zor bir coğrafyada çalıştınız. Ve bağlantılı Hasankeyf Müzesi için birçok şey yaptınız. Bunların içinde bir de Başur var.
Evet. Evet.
Bir kısa Başur'la başlayayım. Sonra Hasankeyf'le devam edeyim. Başur Höyük.
Başurhöyük Önemi dolayısıyla ayrıca işlenilmesi gereken bir yerdi. Gene Hasankeyf Müzesi çalışmaları kapsamında yapmıştık orayı da çalıştığım şirkette. Başurhöyük'te bir mezar ve sivil mimari öğelerini modellememiz gerekti. Tabii orada bir mezarı özel olarak değil de Başur'da mezarlardan çıkan genel eserlerin ne olduğunu gösterebileceğimiz sembolik bir mezar yapmak ve bunu animasyonunu gerçekleştirmek. Bunu da ayrıca yapılacak olan belgesel film içerisinde bir sekans olarak kullanma ihtiyacı doğdu. Mezarda işte bireyin yatış biçimi, hoker pozisyonu, işte mızrak uçları, seramikler, metal buluntular vesaire hepsi tek tek modellendi. Orijinal dokularına göre, orijinal boyutlarıyla bunları modelledik ve mezar içerisinde yerleştirdik. Aynı zamanda Orta Tunç Çağı sivil mimarisi ile ilgili de bir çalışma yaptık. O çalışmada da yine Doçent Doktor Haluk Sağlamtimur hocamızın bize ulaştırdığı o planları baz alarak kenti dönem mimarisine uygun şekilde yeniden ayaklandırdık. Ve şu anda o kentin yine aynı belgesel içerisinde kullanılmak üzere sekanslarını oluşturmuş olduk. Küçük bir caddesi var, taş ocağı var, fırın var, küçücük bir kasaba.
Aslında.
Evet aslında.
Halis Bey, zor değil mi? Yani şimdi az önce güzel bir şey söylediniz.
Çok zor. <laughs>
Orta Tunç Çağı. Yani lebiderya bir alanda size bir iş geliyor ve işler hep farklı dönemlerden de gelebiliyor.
Evet. Evet.
İşte bir dönem Roma tiyatrosu oluyor.
Evet.
Hop oraya geçeyim. İzmir tarihi için bir Roma tiyatrosu da yapıyorsunuz. Bir tarafta Protohistoryadan bir höyüğü modelliyorsunuz.
Evet.
Yine tanıdığım için söylüyorum. İş aldıktan sonra hemen bir okumalar başlıyor sizde.
Evet. Evet.
Normalde işte Arya Müzecilik'te işte Server Aslan vardı, Deniz Erkan vardı, ben vardım ve size bir bilgi geliyordu ama siz bir yandan da kendi okumalarınızı yapıyorsunuz.
Siz vardınız.
Hangi işi alırsanız veya hangi dönem olursa olsun.
Evet.
Bu gerekli midir?
Bu benim ihtiyacım. Öncelikle bu konu üzerinde bir hakimiyetimin olmasını arzu ederim ve bu konuda da tatmin olmak isterim. Kendi bilgimin de bu işe yeterliliği konusunda bir tatmin seviyesi de yaşamak istiyorum. Bunda çok pozitif dönüşlerini alıyorum. Hem yaptığım işi anlatabilme hem de ürettiğim model üzerinde tartışabilme hakkım da olmuş oluyor ve daha doğru sonuçlar üretebildiğimizi düşünüyorum böyle olunca. Zaten okumanın zararı yok. Yani sürekli yeni bilgilerle her yaptığım işte ayrı bir bilgiye ulaşarak, dönem mimarisini anlayarak, dönem yapılarını anlayarak, dönemin yaşamını anlayarak, sosyal anlamda da ben okumalar yapıyorum tabii ki.
Yaptığım işe bunu yansıtmaya çalışıyorum. Yani kaba bir model çıkartıp işte o dönem şu renkmiş, şu taş, şu tarz bir malzemeden yapılmış gibi modellemekten ziyade onu öğrenerek yapmak ve bu işi sürdürmeyi düşündüğüm için bu alt yapımı sürekli sağlam tutmak istiyorum.
Yani ben genç bir yazılımcıyım ve modelleme işi yapacağım ve arkeoloji işi yapacağım.
Evet.
Diyorsunuz ki o okumadan bu iş zor.
Okunacak. Olmuyor. Evet.
Bunu birebir yaşadınız bütün işlerde ve özellikle işte bir İzmir'e döneyim, bu sefer bir Roma tiyatrosu,
Evet, evet. Evet.
Akın Hoca ile toplantı yaptınız. Sayın Profesör Doktor Akın Ersoy'la.
Evet.
Kazı başkanlarıyla özellikle bizzat siz görüşüyorsunuz.
Evet.
Yani aradaki aracıları da kaldırıp kafanızda ne varsa, plan nasılsa.
Bunu çok önemsiyorum ben.
Neden?
Yaptığımız iş akademik doğruluk gerektiren bir iş. Yani yorum yaptığımız alanlar illaki oluyor tabii ki ama akademik doğruluklu olması gerektiğinden dolayı bu bilginin bize de doğru yerden gelmesi lazım. Başka birinden duymaktansa o işin kazı başkanı kimse doğru bilgiyi almamız gerekiyor. Öbür türlü yanlış sonuçlar elde edebiliyoruz.
Birçok hatta hocayla planı açıp plan üzerinde tartışıyorsunuz.
Evet, tartışırız üzerinde. Evet, evet.
Yani bu da bir okuma gerektiriyor. Bu da bir mimari gerektiriyor.
Evet. <laughs> Evet, evet.
Ya aslında yolculuğunuz sizi doğru yere getirdi, değil mi? Yani ilk başta mimari modellemek her ne kadar sıkıcı olsa da arkeolojide <laughs>
Maalesef. <laughs> Ya işe yaradı tabii ki. Çünkü biz yapılar üzerine odaklandığımız için o mimari bilgi ister istemez burada bir artı olarak önümüze çıkıyor. Bu projeyi tartışmak da lazım. Yani bir işi yaparken hocalarla ben bunu tartışırım, konuşurum. İşte merdiven yüksekliği ne kadar, sahne binası kaç metre yüksekte duracak, işte o lentolar taşır mı taşımaz mı gibi tartışmalar yapıyoruz. Bu hocalarımıza da faydası olduğunu düşünüyorum bu tartışmaların. Ve biz de daha doğru bir görüntü elde etmiş oluyoruz bunun sonucunda.
mesela ilk başta oyun modelleyerek hayal ettiniz.
Evet.
Şimdi akademidesiniz. Yani akademik işler yapıyorsunuz.
Evet.
Akademiye işler yapıyorsunuz.
Evet.
Bu bir baskı yaratıyor mu? Yani buna çünkü aslında siz yaparken gayet rahatsınız. Yani yorumlamalarda da rahatsınız.
Evet.
Belki arkeolojiden gelseniz belki daha da baskılı bir baskı hissedebilirdiniz ama hala rahat mısınız, öyle mi görünüyorsunuz?
Şöyle, ben bu işi çok seviyorum. Ya o yüzden bu işin sıkıntıları beni yormuyor. Zorluğu şurada, o doğru verinin elimize ulaşıp ulaşmamasında. Onun dışında çok zor, yorucu ama zaman ayrılmadan, bu işin eğitimine zaman ayrılmadan, kendinizi bu işe adamadan yapılabilecek de bir iş değil. Çünkü bir Farazi bir şey yapmıyoruz. Var olan, geçmişte yaşamış bir yapıyı biz ayağa çıkartıyoruz. Tabii ki bunun baskısı oluyor. Doğru mu göstereceğiz? İşte taşların büyüklüğü doğru mu? Kemerin açısı doğru mu? Bunlar bir baskı unsuru. Ama ben şahsım adına söyleyeyim, bunların hepsi benim için zevkli işler. Yani ben bunlarla uğraşmaktan daha çok zevk alıyorum.
Arkeolojik kazılarda bir şeyi, özellikle mimari çalışırken bir şeyi belirlemek zordur yani öyle hemen bir şey söylersiniz ama hele de daha erken dönemlerdeyse yani bir kerpiç duvar çıkar ve o duvarın hangi mimariye ait olduğunu bilemezsiniz.
Evet.
Bu yıllar sonra başka bir duvar çıktığında anlam kazanabilir ve belli zorlukları vardır.
Evet.
Arkeolojik işler yapmanın sizi zorlayan tarafı neydi? Var mıydı böyle bir taraf?
Tam da dediğiniz gibi aslında bir yapının biz şu anda bir kısmı kazılmışsa, örneğin Roma tiyatrosunda böyle bir durum vardı. Biz kazdığımızda henüz %10'luk kısmı modellemeye başladığımızda henüz %10'luk bir kısmı açılmıştı. Ve geri kalan tarafını dönem mimarisine uygun hocamızın bizi yönlendirmeleriyle, Sayın Akın Ersoy hocamızın yönlendirmeleriyle tanımlayarak ve kıyaslayarak bunu yaptık. Fakat bu sonraki modellemeler için bir altlık oluşturmuş oluyor. Zorluğu şurada, yani bir yoruma dayalı bir şey yaptığımız zaman, yani yine dönem mimarisine örnek alıyoruz vesaire ama bunun revize aşaması problem yaratıyor. Tabii ki sonradan bu işi yeniden modelleyecek olan insanlar var, başka kurumlar yapacak, yeni şeyler ortaya çıktıkça illaki oralar revize olacak. Ama sorun şurada, iş yapılırken <laughs> revize edilmesi sorun oluyor.
Bilişimciler revizeyi sevmez. Halis Bey <laughs> genelde web sitesi de yapsanız.
Yapmasınlar. <laughs>
<laughs> Peki bir de tabii Juliopolis'e döneceğim kısaca.
Tamam.
Bu sefer başka bir coğrafyadasınız, başka bir iş yapıyorsunuz ve önemli bir sergi olacak Ankara'da, Medeniyetler Tarihi Müzesi'nde.
Evet. Evet.
Başka bir hocayla çalışıyorsunuz bu sefer.
Evet.
Nasıldır oradaki işler, gelişmeler?
Ali Metin Büyük Karakaya hocamızla beraber çalışıyoruz. Juliopolis, Ankara, Nallıhan, Çayırhan'da. Oradaki Juliopolis Nekropolü üzerinde 7-25 Aralık tarihleri arasında Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde bir sergi var. Oradaki mezarlardan bir tanesini, 483 nolu mezarın iç model, iç görüntülerinden oluşan bir animasyon hazırladık. Etkileşimli bir ekranda ziyaretçiler bu model üzerinde gezinti yapıp mezarda yatan bireylerin yakınlarına geldikleri zaman işte oradaki buluntuların olduğu bilgi ekranlarına ulaşabilecekler. Büyük bir nekropol. Ben orada 4 gün çekim yaptım. Günde 3-4 mezar bir anda açıldığına şahit oldum ve sürekli açılıyordu.
İşte sular altında kalmış yine bir kurtarma kazısı sonucu ortaya çıkmış eserler var. Juliopolis'i anlatan holografik çalışmalar yapacağız. Yapıyoruz şu anda. Sergide yayınlanacak bunlar. Orada mezarın üzerine durduk biz özellikle. Mezar, oda mezarlar var. Bununla ilgili fotogrametrik çekimler yaptık. 500'ün üzerinde sadece bir mezardan 500'ün üzerinde fotoğraf çekerek bunu üç boyutlu ortama aktardık fotogrametri yöntemiyle. Daha sonra bunu mesh dediğimiz işte üç boyutlu katı model haline getirip kaplamaları düzenleyip sanki yeni yapılmış gibi hale getirip oradaki kayaç yapısı, renk dokularını düzenleyerek, çünkü mezarın bir kısmı yıkıktı, orayı da sanki yıkılmamış gibi düzenleyerek yeniden modelledik.
Peki son sorum gelsin.
Yani
Gelecekte nasıl görüyorsunuz modellemeyi, Türkiye'deki modellemeyi ve izleyen genç veya yaşlı fark etmez modelleme üzerine uzmanlaşmaya çalışan kişilere ne gibi bir tavsiye verirsiniz?
çok güzel. Şöyle üç boyutlu modelleme bugün birçok üniversitede eğitimleri verilir hale geldi ve bu çok iyi bir şey, çok güzel bir durum. Ve kaçınılmaz da bir durum. Çünkü dijitalleşiyoruz ve bu iş masa üstünde dönecek. Yani bizim yaptığımız iş şu anda arkeolojik kazıları yahut yapıları masa üstüne taşımak. Bu ne demek? Zaman kazancı, emek tasarrufu. O yüzden bu işin üstüne düşmeleri gerek arkadaşlarımızın.
Tutkuyla.
Tutkuyla düşmeleri gerek. Gelecek vadeden sadece mimari anlamda değil, karakter modellemeler, çevre modellemeleri, aset üretim dediğimiz bazı modeller, oyun dünyasına giriş yapabilirler tekrar. Ama temelde bir üç boyutlu bilgisinin, üç boyutlu iş akışının bilinci gerekiyor arkadaşlarımıza. Bu işin üzerine düşsünler. Zaten önleri de açık olacaktır.
Sanki sizin kariyerinize baktığımda iki kelime ön plana çıkıyor. Biri tutku, diğeri sabır sanırım.
Sabır daha çok.
Sabır daha çok değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs>
Yani çok seviyorum, o ayrı bir şey. Çünkü bir parmak şıklatmayla olan ürünler değil, işler değil. O eseri, yapıyı yaparken sabırla tek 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 hiçbir detayı atlamadan yapmak lazım.
Uzun vadeli.
Bunu da zaten sevmeyen, tutkusu olmayan insanlar da bu işi layıkıyla yapamayacaktır.
Halis Bey, iyi ki geldiniz. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Ben de teşekkür ederim geldiğiniz için. Başka programlarda daha derinlemesine de projeler üzerinde de konuşmak isterim.
Tabii ki. Zevkle.
Aslan'ı da davet etmek istiyorum.
Tabii ki.
Tekrar teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bu hafta da Arkeolojik İzler programının sonuna geldik. Haftaya başka bir konukla görüşmek üzere.